Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Türkiye hedeflere kilitlendi. Ordu füzeleri resmen çevirdi. Değerli takipçilerimiz, P K K Y P G'ye pençe kilit vuruldu. İşte sıradaki hedef. Güvenlik güçlerimizin yürüttüğü pençe operasyonları hudut ötesinde terör mevzilerini darmadağın ederken yeni konsepte hedef büyük ölçüde Suriye'deki Kandil olacak. Türkiye'nin üç yılı aşkın süredir Irak'ın kuzeyi ve Suriye'de sürdürdüğü pençe operasyonlarında elde edilen neticeler masaya yatırıldı. Devletin zirvesinde yapılan değerlendirmelere göre pençe operasyonlarının sonuçları ve hedefler şöyle sıralandı. Sabah gazetesinden Zübeyde Yalçın'ın haberine göre Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe Kilit operasyonuyla kırk kilometre derinlikte güvenli bölge oluşturuldu. Böylece dağların zirvesinden başlayan Türkiye-Irak sınırı terör örgütünün faaliyetlerinin önlenmesi açısından kırk kilometre Irak içlerine çekilmiş oldu. Daha önceki Irak sınırı sürekli tartışma konusu oluyor ve dağların zirvesinin hudut olarak belirlenmesi güvenlik zafiyeti oluşturduğu yönünde ciddi itirazlar yapılıyordu. Güvenlik güçleri operasyon sırasında terör örgütünün dağlardaki mağaralarını da temizleyerek güvenlik şeridini oluşturdu. Temizlenen bölgedeki mağaralarda yaşayan eli kanlı terör örgütü P K K'nın sözde üst düzey yöneticileri kaçmak zorunda kaldı. Mehmetçiğin kahramanca temizlik yaptığı yüzlerce mağarada en dikkat çeken şey, hilti başta olmak üzere mağaralar açmaya kara, karayan inşaat, inşaat malzemelerinin bulunmasıydı. Beş kat derinlikte bu tür mağaralar bulundu. Bir mağara bombalandığında beş yüz metre ileriden dumanların çıkması da dikkat çekti. Son operasyonla Türkiye-Irak sınırı güvenliği anlamında çok önemli bir aşamaya geçilmiş oldu. T S K şimdi temizlenen bölgelere terör örgütü P K K'nın tekrar yerleşmesini ve sorun yaratmasını önlemek için geçici üsler oluşturmaya başladı. Bu üslerin arkası dağlara ve yamaçlara dönük, önleri ise ovaya bakıyor. Irak sınırının güvence altına alınmasıyla birlikte Türkiye şimdi Suriye'ye odaklandı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hedef olarak gösterdiği yerdeki terör örgütü yuvalarını Suriye Milli Ordusu'yla birlikte Türk Özel Kuvvet ve Komandoları çembere alıp temizleyecek ve alan hakimiyeti sağlayacak ifadelerine yer verildi.